Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Maalesef Wise'dan korktuğumuz mail geldi, açıklama geldi. Tam tahmin ettiğim gibi yerel düzenleme demiş ama işte hükümetlerin, devletlerin zorlamasıyla artık Wise Türkiye'de e, işlem yaptırmayacak. Türkiye'den çekiliyor. Hemen gelen mail okuyayım. Yerel düzenlemeler gereği, yani hükümetlerin baskısı gereği, bankaların baskısı gereği Türkiye hesaplarında Türkiye'de bazı değişiklikler yapıyoruz. Yine para yollayabileceksiniz Wise'la ama bir banka aracılığıyla yollayacaksınız. Yani Wise'ın şeyi bitiyor artık. Ee, yine e, dolar, pound, euro filan açamayacaksınız. Uluslararası hesap açamayacaksınız. Para tutamayacaksınız ya da alamayacaksınız. Yani o yüzden Wise demek ki son gün iki günde para talep et, para yollayı aracılıkla hani banka aracılığı gibi yaptı. Yani şunu anladık. Wise Türkiye'den aynen PayPal gibi ve diğerleri gibi e, kovuldu ve kapatmak zorunda kaldılar. Neden? Bankalarımızın bu büyük soygununu durdurmuştu böyle global e, firmalar. E, biliyorsunuz uluslararası çalışan bizler böyle şeylere ihtiyacımız var. Bunları kullanmamız gerekiyor. Ama bankalar bizi soyamadığı için bunları kullandığımızda Wise gibi, e, işte PayPal gibi yahut da TransferGo gibi bunları kullandığımızda bankalar bizim mesela bin pound gönderiyorsun, iki bin lira alıyor banka. Ama Wise, TransferGo çok ucuz rakamlar. Yani o kadar komik ki. Bir de anında paramız geçiyor işleme. Maalesef e, Wise'ı da durdurdular. Şimdi toparlayalım konuyu. Şunu anladık. Evet, ilk başta dediğim gibi hükümet baskısı ve banka baskısı, yani B D D K ve Merkez Bankası'nın baskısıyla Wise, de, Wise'e dedin ki sen şu söylendi Wise'a. Ya sen nasıl bu millete bedava hizmet edersin? Bu kadar imkan verirsin. Bizim bankalar bu milleti soymadan buna biz dur, izin verir miyiz? Dedi. Ve artık Türkiye'den Wise hesabı açsanız bile hikaye. Ne Türk lirası hesabı gözükecek, ne dolar, ne pound, ne euro, ne exchange yapabileceğiz. Para transferi, dövizi bozduramayacağız, döviz alamayacağız. Yahut da bir, birden çok hesap oluşturup Wise hesabımızda tutamayacağız. Bu bir. İkincisi, e, peki ne olacak? Wise'da hesabımız varsa ne olacak? E, kalan paralarınızı diyor güvenli bir şekilde size yollamaya çalışacağız diyor. Demek ki son bir iki aydır takıldıkları, sıkındıkları konu da bu. E, binlerce ödeme var. Bir ay, iki ay tutuyor, bazılarınki on beş gün tutuyor. Ama diyor paralarınız güvende ve güvenli diyor. E, biz diyor şu anda diyor hani size bir tavsiye ediyoruz. Hani kendi paralarınızı kendiniz atabiliyorsanız başka hesaplara atın. E, dört, dört Temmuz'a kadar e, size süre vereceğiz diyor. Hemen gelen mailde de link koymuş. Yani e, Türkiye'de, bakın şuradaki çok önemli. Türkiye'de adresiniz varsa diyor bunlar. Bir de Türk vatandaşları var. Almanya'da, Hollanda'da benim gibi e, bir ve birden fazla ülkede ikametgahı olan, biz kullanmaya devam edeceğiz. Hatta ben videolarımda görüyorsunuz. Wise ile ilgili bir şey anlattığım zaman benim bütün döviz hesaplarım açık. E, Yeni döviz hesabı da açabiliyorum. E, bu sadece Türkiye'den adres gösterenler için. Tabii ben daha önce yapıyordum. Yurt dışından adres gösteriyordum herkese. Wise bunu kapatıyordu. Şimdi Wise'e teklif edeceğim. Madem öyle biz de Türkiye'deki arkadaşlara yurt dışından adres gösterip Wise'ı kullandırabiliriz. Ee, biz devam edelim konumuza. dört Temmuz'a kadar diyor e, güvenli bir şekilde devam edecek diyor. E, siz de diyor hemen erkenden bu transferleri, Wise'daki paralarınızı e, güvenli bir şekilde başka bankalardaki hesaplarınıza atabilirsiniz diyor. Şunu biraz geri çekeyim. E, peki dört Temmuz'a kadar benim hesabıma müşterilerimden para gelirse ne olacak diyor. Türkiye'de diyor adresiniz kayıtlıysa diyor işte euro gibi, pound gibi, e, yani bu zaten sizin hesabınıza para yollamayacak, yollayamayacak bu kişi. Yani artık hani mesela örnek veriyorum, Amazon'la çalışıyorsunuz, Alibaba ile çalışıyorsunuz, uluslararası müşteriniz var. O hesaba otomatik para yollamaya çalışacak. Ona uyarı gidecek. Bu hesap artık kullanılmadığı için işlem gerçekleştirmedi. Bence erkenden müşterinize söyleyin, böyle bir şeyle yaşamasınlar. E, bir yolunu bulacağız arkadaşlar. Ya Wise dediğim gibi, yani Wise'a ben e, ben biliyorsunuz beni takip edenler, işte ben vize danışmanıyım, iltica danışmanıyım, bir birçok kanalım var. YouTube kanallarımda bilenler bilir. Bir sene önceye kadar ben üç dört sene Türkiye'deki bütün herkese yurt dışından hesap açıp hatta Wise kart bile getirmiştim. Sonra Wise kapattı bunları. E, şimdi bunu Wise'e teklif edeceğim. Bunu bir daha açtırmak istiyorum ben diyeceğim. Türk Türkiye'de bu işi yap, hani bunu kullanmak isteyenlere Wise kart yollamak istiyorum diyeceğim. Adresler göstereyim Hollanda'da, İngiltere'de. Ya da başka, eğer Wise kabul etmezse başka bir sistem bulacağız. E, mutlaka var. Uluslararası bu şekilde imkanı olan ama çok kötü bir şey maalesef. Üzülerek bu videoyu çektim. Çekiyorum. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, şu anki durum Wise Türkiye'de kapandı arkadaşlar. O yüzden Türk, Türk lirası hesabınızda göremiyorsunuz. Ee, sadece basit alma yollama banka üzerinden, işte TransferGo gibi bankalarla ortak çalışmaya itilmiş de olabilir. Bankalarla çalışacak olabilir. Mesela örnek veriyorum, Western Union, Ziraat Bankası gibi bankalarla çalışıyor. Bankayı kullanıyorsunuz. Ama Western Union'ı ben Almanya'da kendi hesabım var. Yani internet üzerinden kullanabiliyorum aynı Wise gibi. Ama Türkiye'ye kapalı maalesef o. Ama bankalarla, bence Wise bankalarla e, Western Union gibi ya da TransferGo gibi çalışmaya devam edecek. E, gelişmeleri, haberleri hemen haber ede- haberdar edeceğim sizi. Ama şu anki görünen, anladığım işte bu iki aylık sıkışıklığın sorunu, sonu yani sebebi buymuş. E, ben en başta söylediğim ve sonra geri çektiğim, ya hükümete iftira atmayayım diye, bankalara iftira atmayayım diye maalesef öyleymiş. Şimdi lafımı bir daha geri alıyorum. E, maalesef işte dedim ya, hükümetle bankalar Wise'e şunu söylediler bizim dilimizde. Ya biz bunları donuna kadar soyuyoruz ya, bir bin lira yolladığı zaman bin pound. Sen bedava iş yapıyorsun ya. Üç kuruşa iş yapıyorsun. Nasıl olur bu? Maalesef bu durumdayız arkadaşlar. Yani en ufak faydalı bir şey bize, millete hemen hükümet, hemen bankalar, özellikle bankalar. Hatta biliyorsunuz Wise ilk Türkiye'ye geldiğinde Akbank şunu söylemişti. Yani para alma göndermede biz biteriz demişti.
Yani hemen düşman oldular adamlar. Neyse. Yani sorularınız olsa videonun altına doğru yazın. Vakit bulduğum en kısa sürede cevaplayacağım, cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Esen kalın arkadaşlar.